Merhaba sevgili izleyiciler, Londra'da gerçekleşen Samsung Galaxy S dört ürün ailesindeki en çok dikkat çeken ürünlerden bir tanesiyle karşınızdayım. Öncelikle bu telefonun Samsung Galaxy S dört Zoom olduğunu sizlere söyleyelim. Galaxy S dört ailesindeki en çok dikkat çeken ürünlerden bir tanesi. Neden? Çünkü şöyle çevirdiğim zaman bunun ne demek olduğunu anlayacaksınız. Ve görmüş olduğunuz gibi neredeyse bir fotoğraf makinesi aslında. Ama Galaxy S dördün de sunduğu birçok özelliği barındırıyor. Dilerseniz telefon hakkında biraz teknik bilgi vereyim sizlere. Bu görmüş olduğunuz ekran tam dört nokta üç inçlik bir ekran. Yalnız Galaxy S dörtteki Full H D ekranı burada beklemeseniz çok iyi olur. Çünkü bu ekran Q H D olarak adlandırılıyor. Yani Full H D bir ekran değil, çözünürlüğü daha düşük. Ama Android işletim sisteminin en yeni sürümünü kullanıyor. dört nokta iki nokta iki Android işletim sistemine sahip ve bu telefon bir buçuk gigabaytlık da RAM'i bulunuyor. Bu RAM, e, günlük kullanım için oldukça yeterli ama günlük kullanımı dışında bunun bir fotoğraf makinesi olduğunu da hatırlatmış olayım sevgili izleyiciler. sekiz gigabayt, e, bu akıllı telefonun hafızası var ve siz bu hafızayı hafıza kartıyla, hemen buradaki genişleme yuvasında bir hafıza kartı girişi var. Bu hafıza kartıyla beraber altmış dört gigabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. Çünkü telefonun bu arkada görmüş olduğunuz kamerası tam on altı megapiksel. Bu on altı megapiksellik kamerada görmüş olduğunuz gibi hemen optik zoom çalışmaya başladı. Xenon flash var hemen şurada ve lensin de Samsung Lens olduğunu söyleyelim. on x optik zoom'a sahip. Bu gerçekten, e, akıllı telefonlarda çok önemli bir, e, yenilik. Samsung burada aslında Nokia'nın bazı modellerini de rakip olarak çıkartmış durumda diyebiliriz. Ve tabii ki bu akıllı telefonun pili de bizim için çok önemli. Pil ne durumda diyecek olursanız hemen söyleyeyim. iki bin üç yüz otuz miliamperlik bir pili var bu akıllı telefon ve fotoğraf makinesi birleşimi cihazın. L T E destekliyor, yani dört G destekliyor ama dört G bizim ülkemizde yok. E, üç G ile biz bu çektiğimiz görüntüleri mobil olarak paylaşmak durumundayız. Wi-Fi özelliğinde ise sekiz yüz iki on bir A B G N var ve A C yok maalesef. Çok daha hızlı bir Wi-Fi, e, seçeneği olan A C burada yok. Ancak Bluetooth dört sıfır ve N F C gibi teknolojiler de burada var. Dilerseniz bu fotoğraf olayına biraz daha yakından bakalım. Teknik bilgileri verdikten sonra. Bakın mesela burada fotoğraf menüsünü görüyoruz. En büyük fark buradaki eksi ve artı. Artıya bastığımız zaman şöyle göstereyim ben size. Görmüş olduğunuz gibi diğer gazeteciler burada Londra'da Ürünleri inceliyorlar ve bakın o kadar çok yaklaştırdım ki şu anda on x optik zoom var ve herhangi bir görüntü kaybı yok. Şu anda bizim kullandığımız akıllı telefonlarda maalesef optik zoom yok, dijital zoom var. Yani bu olan görüntüyü daha da e, iyi göstermiyor, optik zoom gibi yaklaştırıyor ama biraz aldatıcı bir yaklaştırma. Oysa buradaki, yani şu an elimde görmüş olduğunuz Samsung Galaxy S dört Zoom'un yaklaştırmasına bir daha bakalım isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi optik zoom çok başarılı bir yaklaştırma imkanı sunuyor ve buradaki gelişmiş fotoğraf yeteneklerinin tamamında kullanabiliyorsunuz. Şu taraftan baktığımızda telefona son bir kez daha bakalım videoyu bitirirken sevgili shiftdelete nokta net izleyicileri. Bir Samsung Galaxy S dört görüyoruz. dört nokta üç inçlik bir S dört görüyoruz. Ama hemen arka tarafına baktığımızda tatile giderken yanımızda taşıdığımız bir fotoğraf makinesini görüyoruz. Ve Samsung Galaxy S dört ailesindeki en çok ilgi çeken ürünlerden bir tanesi olan Galaxy S dört Zoom'a da bu şekilde yakından bakmış olduk.